Cennetlik insanların özelliklerinden Rabbimiz bahsediyor. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Cennetlik insanlara bakınız. Onlar ne yaparlarmış? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ. Onlar infak ederler. فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Bollukta da darlıkta da onlar infak ederler. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ. Gazaplarını yutarlar. وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri sever. Her zaman iyilik üstün gelecektir. Her zaman iyilik galip gelecektir. Görünüşte iyilik yapanlar mağduriyet yaşarlar fakat hakikatte işin gerçek tarafında mağdur olanlar, iyilik yapanlar, gaddar olanlara, zalim olanlara her zaman galip gelecektir. Bu ayeti celilede Cafer-i Sadık Hazretleri yanında çalıştırdığı bir adam var. Bu adam çorba pişirmiş, Cafer-i Sadık'a çorba getiriyor. Çorbayı buna ikram ettiği zaman Cafer-i Sadık'ın üstüne o tası döküyor. Anlamadan döküyor, kazaen. Onun elbisesi bulaşıyor. Hafif yakıyor Cafer-i Sadık'ı. Cafer-i Sadık bu şekilde kendisine kaza olduktan sonra öfkelenmeye başlıyor. Bunun üzerine efendim diyor, Allah buyuruyor ki وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ. Cennete giden insanlar öfkelerini yutanlardır diyor. Ben hata ettim ama sen öfkeleniyorsun. Yanındaki hizmetçi yine diyor ki ama vel afine anin nas. Allah buyuruyor ki af da edeceksin. Hadi seni affettim diyor. Bakınız, Kur'an'ı tamamen uyguluyor hayatına. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah Celle Celaluhu ihsan edenleri sever. Senin bana ihsanın da beni hürriyetime kavuşturmaktır. Cafer-i Sadık diyor ki hadi seni tamamen azat ettim. İşte kıymetli kardeşlerim, bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimizin ahlakını hakkıyla anlayabilmek, hakkıyla yaşayabilmek.